Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bir başka gazete. Yine Hürriyet gazetesi ama bu defa 1971 senesinin Şubat'ının 12'si Cuma günkü nüshası, Hürriyet gazetesinin kurulmasının 23. senesi ve 8188 sayılı nüshasıymış. Burada bir trafik kazası haberi var. İzmit'in Leyla ablası öldü. İzmit'in kadın belediye başkanı ile birlikte yardımcısı ve iki encümen üyesi de can verdi. Leyla Atakan partili ve partisiz bütün İzmit halkının sevgilisiydi. Leyla Atakan ile 3 arkadaşın içinde feci şekilde can verdiği otomobilin kazadan sonraki durumu görülüyor. Fotoğraf Anadolu Ajansı. Belediye Başkanı Vekili İsmail Kolaylı'nın kullandığı otomobilin altına girdiği yol kenarında duran askeri kamyon görülüyor. Hemen altında ilginçtir, Gölcük mahreçli bir haber. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay dün mayın refakat ve hücum botu flotillalarına alay sancağı vermiştir diye bir haber var. Bir başka haber altında insanı hakikaten de şüpheye düşürmek için sanki alt alta tertiplenmiş bu haberler. Yunanlar 4 Yunan mahkumunu İzmir'den kaçırdı.
Yunanlı 4 mahkum dün öğleden sonra çalıştıkları Tuzla işletmesinden bir motorla Yunanistan'a kaçırılmışlardır. Türk sularında kaçak balık avlarken yakalanan ve 4 yıl 2 aya mahkum edilen üçü kardeş 4 mahkum Yunanistan'dan özel olarak getirilen bir motorla kaçırılmışlardır. Fahri Atabey milyonluk mirasa kondu. Tafsilatı 9. sayfada. Ankaralıların yeni eğlencesi bomba şakası. Başkentte yeni bir moda salgını başlamış. Önce profesörlerin, sonra da Amerikalı ailelerin evlerine atılan ve konan dinamit paketleri şimdi başkentte bomba şakaları halinde gün geçtikçe yaygınlaşmaya başlamıştır. Bu durum Ankara halkının tedirgin olmasına yol açmış, özel olarak kurulan bomba imha ekipleri aldıkları her ihbar üzerine bomba, saatli bomba, dinamit lokumu paketleri zannedilen sahte bomba paketlerinde binbir itina ile açmaya başlamıştır. Bu paketlerin açılışı sırasında hayli heyecanlı dakikalar geçiren ve soğuk soğuk ter döken ekipler paketleri açınca boşu boşuna terlediklerini ve heyecanlandıklarını görmekte, bu paketlerin içinden ya üzerinde BOMM yazılı kağıtlar ya da kum torbaları çıkmaktadır. Kral Faysal bütün paralarını aldığı hacıları sürdü. Türk hacıları Cidde Havalimanı'nın terminal binasında perişan halde uçak beklerken. Cidde havaalanını kalabalık gören kral, bu hacıları burada görmek istemiyorum dedi ve alanı boşalttırdı. Zeynep Avcı'nın yazısı 9. sayfada. Hacılar susuz, elektriksiz, tuvaletsiz bir konak yerine sürüldü. 70 bin hacı toprak üzerinde yattı. Türk hacıları Cidde Havalimanı'nın terminal binasında perişan halde uçak beklerken. Ağlasun hakimi kadın yüzünden kurşuna dizildi. Kadın yüzünden bir cinayete kurban giden Ağlasun hakimi Tahir Yüksel.
Burdur mahreçli haber. Burdur'un Ağlasun ilçesi hakimi Tahir Yüksel, bayramın son günü bir kadın meselesi yüzünden pusuya düşürülerek öldürülmüş, cinayetle ilgili olarak 7 kişi nezaret altına alınmıştır. Bundan 6 yıl önce Ağlasun ilçesine atanan Tahir Yüksel, kısa bir süre sonra ilçe halkından evli ve 2 çocuk annesi ZD ile ilişki kurmuştur. Hakim ile ZD arasında başlayan bu ilişki kısa zamanda dallanıp budaklanmış. Bu arada bazı kişiler hakimi tehdit etmeye başlamışlardır. Devamı sayfa 9 sütun 2'de. Hürriyet'in dünkü nüshası yekün itibariyle 515.610 adet basılmıştır. İstanbul matbaasında 285.980 adet, Ankara'daki matbaasında 124.595 adet, Adana'daki matbaasında 54.960 adet, İzmir'deki matbaasında 50.075 adet basılmış. Şurada tiraj raporunu veriyor. Emekli en çok 3453, en az 520 lira alacak. Memur maaşındaki artmalar emeklilere de intikal edecek. Emekli, dul ve yetimler de parasız tedavi edilebilecek. Yazısı 9. sayfada. Spor sayfasında daha ziyade futbol var. Emekli maaş cetveli. Gösterge 1000'den 70'e kadar tanzim edilmiş. 40 yıl, 35 yıl, 30 yıl, 25 yıl.
Adalet Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Süleyman Demirel, Adalet Partisi'nin kuruluşunun 11. yılı münasebetiyle dün bir mesaj yayınlamış ve Adalet Partisi hürriyet içerisinde refah ve ilerlemeyi gerçekleştirmeye azmetmiş bir siyasi topluluk olarak önümüzdeki yıllarda yolundan şaşmadan yürümeye devam edecektir demiştir. Ankara'da dün yine iki patlama oldu. Ardı arkası gelmeyen patlamalar dün gece saat 19'da başkentte yeniden meydana gelmiş ve Türk-Amerikan Derneği ve Vietnam Sefareti arka bahçesine meçhul şahıslarca 2 saatli bomba konulup patlatılmıştır. Türk-Amerikan Derneği'nin ikinci katında bulunan bir tuvalete paket içinde konulan saatli bomba vakti gelince patlamış ve binanın camları, bazı duvarları ve tuvaletin su boruları tahribata uğramıştır. Vietnam Sefareti'nin arka bahçesine konulan bomba ise 10 dakika sonra patlamış ve sefaret binasının camlarını kırmıştır. Devren telefon ve satışı ilginçtir. O zamanlar telefon almak çok zor imiş ve burada telefon devri ve satış konusunda o işin ticaretiyle uğraşan bazı esnafın reklamları var. Şimdi benim gibi iş bilmeyen bir kişinin bile oturduğu yerden televizyon yayını yaptığı bir devirde böyle bir şeyi <clears throat> tahayyül etmek zor ama burada bu işin ticaretini yapan simsarlar varmış o devirde. Şener Ticaret diyor. Hatta numarası 46-47'ler peşin alınır falan demiş. Mavi ticaret diyor. Telefon piyasasıdır. <clears throat> 46'lı 48 numaralar taksitle alınır falan filan diye.
Bakınız hep mesela Beyoğlu. Yeni telefon tahsis mektupları acele aranıyor. 44 73 92 49 45 numaralı telefonlar aranıyor diyor. Sahibinden 45 49'lu telefon aranıyor. 1965 senesine kadar telefon müracaatları alınır demiş. Halbuki 1971 yılının gazetesi bu. 1965 senesine kadar telefon müracaatları alınır diyor. Seri telefon diyor. Gününde devirler, seri nakiller. Fahri Atabey mirasa kondu. Belediyeden maaşını zorlukla alabilen Fahri Atabey yarım milyon liralık mirasa sahip olmuştur. Geçen sene ölen eski Genelkurmay 2. Başkanı Asım Gündüz Paşa ile akrabalığı olan Belediye Başkanı Atabey, teyzesinin oğlu Ferruh Gündüz'ün de 10 gün kadar önce ölmesiyle milyonlarca liralık emlakın varislerinden biri olmuştur. Asım Gündüz'ün ölümünden sonra oğlu Ferruh Gündüz'ün vefatı dolayısıyla Belediye Başkanı Atabey ile diğer mirasçılara kalan Ankara'da 2 apartman, Maçka'da bir apartman ve Bahariye'de meşhur Asım Paşa Köşkü ilerideki günlerde varislere taksim edilecektir. Şimdi anlıyoruz ki 71 yılında bu servete konduktan sonra belediye seçimleri kampanyasına belki kendi cebinden para sarf etmiş olabilir. Çünkü daha önceki gazetede 1973'ün belediye seçimlerinde kampanyası ve çok şık bazı afişler dikkati çekiyordu. Bunlar tabii parayla olacak işler. Sayın tasarruf sahiplerine 1971 2 Ocak günü pazartesi ihraç ettiğimiz %15 faizli 20 milyon liralık tahvillerimizden büyük bir kısmını aracı bankalar vasıtasıyla aynı günde satmış bulunmaktayız. Sayın tasarruf sahiplerine ve aracı bankalara bu vesileyle teşekkürlerimizi arz ederiz. Bakiye tahvillerimizin Akbank, Galata, Ankara şubeleri aracılığıyla Akbank'ın bütün şubelerinde satışına devam etmektedir. Sayın tasarruf sahiplerinin dikkatine sunulur. Hacı Ömer AŞ, Hacı Ömer Holding AŞ. O zaman Sabancı markası yok muydu acaba? Hacı Ömer Holding AŞ diyor.
Türkiye'nin tek kadın belediye başkanıydı diyor. Kazada ölen kişi için. Leyla Atakan 1925 yılında İzmit'in Maşukiye köyünde dünyaya gelmiştir. Leyla Atakan'ın annesi Behice Emel Hanım, babası ise İstiklal Savaşı kahramanlarından emekli Orgeneral Hasan Atakan'dır. Babası halen hayatta olan Leyla Atakan, öğrenimini çeşitli yerlerde yapmış ve 1943 yılında Trabzon Lisesi'ni bitirmiştir. Arka sayfada bir takım artist eskilerinin fotoğrafı. Şu sayfada ne var? Murat 124, 400 milyonluk otomobil fabrikası bugün açılıyor.
Murat 124 otomobili şimdilik %67 oranında Türk işçisinin eseridir. Bu oran yakında %85'e kadar yükselecek. Bursa'daki Tofaş fabrikası 400 milyon liraya mal olan bir tesis. Seri imalata geçen fabrikanın genel görünüşü. Her şeyi tamamlanan Murat 124 tünelde son kontrol sırasındadır. İmalatı biten ve kontrol için sıra bekleyen Murat 124'ler görülmektedir. Bursa Tofaş Türk Otomobil Fabrikası 23 ay süren geceli gündüzlü çalışma döneminden sonra tamamlanmış ve Fiat 124'ün eşi olan Murat 124 otomobilleri için seri imalata başlamıştır. Bursa'ya 10 kilometre mesafede Yalova yolu üzerinde kurulan dev tesisler 400 milyon liraya mal olmuştur. Fabrika bugün törenle açılacaktır. 750 dönümlük bir araziye sahip bulunan Türk Otomobil Fabrikası ortalama 75 bin metrekarelik kapalı bir çatı altında faaliyet göstermektedir. Bu çatı altındaki gruplar sırasıyla şunlardır: Termik santral, pres grubu, yardımcı servisler ve ana fabrika. Yakında bu tesislere idari ve sosyal bölümler için yeni bir bina daha eklenecektir. Kimler hissedar? 180 milyon liralık Türk Otomobil Fabrikası sermayesinin %41,5 oranındaki kısmını Enternasyonel Holding Fiat SPA koymuş. %58 küsur, 58,5 gibi yarıdan çoğunda Türk sermayedarlar vermişlerdir. Türk firmaları %25 sermaye oranıyla Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu, %22,5 oranla Koç Holding, %11 oranla Türkiye İş Bankası'dır. Makina Kimya Endüstrisi Kurumu, Tofaş'taki hissesinin %10'unu bir süre sonra halka devredecektir.
Şimdilik beyaz, bej, sarı, yosun yeşili ve turkuaz mavi renklerde yapılan <clears throat> Murat 124 otomobillere tahminen kırmızı ve lacivert olarak iki renk daha eklenecektir. Bu yıl sonuna kadar fabrikanın 8.000 otomobil yapacağı bildirilmektedir. Önümüzdeki yıl fabrikanın günlük üretim kapasitesi 80 otomobile yükseltilecek ve böylece yılda 20.000'in üstünde otomobil imal edilecektir. Tofaş'ta halen 600'e yakın işçi çalışmaktadır ve bunlardan 30'u Fiat fabrikalarının otomobil teknisyenleri. Geri kalan büyük kısmı ise Türk sanatkarlardır. Türk Otomobil Fabrikası önünde Tofaş arması, arkasında da nikelaj Murat 124 yazısıyla yakında piyasaya çıkaracağı otomobiller için 56.964 lira fiyat koymuştur. Bu fiyat Sanayi Bakanlığı tarafından onaylandıktan sonra gerçekleşecektir. Toplam ağırlığı 800 kiloyu geçmeyen Murat 124 için taşıt alım vergisinin 5.000 lira olacağı hesaba katılınca fiyatının en çok 62.000 liraya geleceği bildirilmektedir. 65 beygir gücünde ve saatte 160 kilometreye dayanan süratiyle 4 kapılı 5 kişilik Murat 124 otomobilin %9,5-10 nispetinde benzin yakacağı, bu yüzden de en ekonomik otomobillerden biri olduğu kaydedilmektedir. Murat 124'ün servo fren tertibatlı 4 disk freni vardır. Gövdesi çelik sacdan yapılmıştır. Her tekerleğe ayrı bir süspansiyon sistemi uygulanmıştır. Şimdilik %67 gibi önemli bir kısmı Türkiye'de yapılan Murat 124'ün birkaç yıl içinde motor aksamının çeşitli parçalarını kapsayan diğer önemli kısımları da yine kendi ülkemizde imal edilebilecektir. Böylece Murat'ın %85'i Türk işçisinin eseri olacaktır. Tofaş'ı yönetenler. Tofaş Yönetim Kurulu Başkanı Vehbi Koç'tur. Yönetim Kurulu Başkan Vekili Fiat firmasından Luigi U. Vinea, Yönetim Kurulu üyeleri de Fiat'ı temsilen Cesar Bracco, Luigi G. Dagliano, Cesar Rolando, makine kimya endüstrisini temsilen Turhan Onur, Mehmet Ali Özarslan, Koç Holding'i temsilen Bernard Nahum, Türkiye İş Bankası'nı temsilen Ayetullah Üsküdar'dır.
Tofaş'ın genel müdürü gene Fiat firmasından Giuseppe Guarnero, Mali ve İdari İşler Müdürü Erdoğan Karakoyunlu, muavini Fiat firmasından Antonino Puccio, fabrika müdürü Fiat'tan Enrico Martinotti ve muavini de Arslan Köksal'dır. Valla devrim arabaları falan diye bir şey çıkardılar ama ben yürüyen devrim arabası görmedim ama Anadolu dahi olsa trafikte hala vızır vızır işleyen otomobiller var.